Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Aynı anda söyledik.
Bugün yeşil makarna yapacağız. Arkadaşlar şöyle Kitty'yi de göstereyim dedim. Özlemişsinizdir videoda. Kitty selam ver. Selam ver. Selam ver.
Tamam, artık bırakalım, rahat bırakalım.
Çok tatlı. Arkadaşlar bugün yeşil makarna yapacağız. Bazı videolara denk geldik. Pembe falan yapıyorlar.
Evet, biz de yeşil yapmaya karar verdik.
Yeşil yapacağız. Bu arada e, tekrar sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. Dün videoya dört bin yorum gelmiş. Abi siz ne yapıyorsunuz ya arkadaşlar? dört bin yorum ne demek ya?
Evet.
on iki bin like ne demek ya? Acaba bu videoda gelir mi beğeni?
Bence bu videoya da gelir. Bizi yalnız bırakmazlar diye düşünüyorum.
Abi siz adamsınız ya. Vlog'a geçtik, bizi destekliyorlar. Ben sizi fazla uzatmadan arkadaşlar beğendiniz. Çok teşekkür ediyorum. O zaman yeşil makarnamıza geçelim. Boyamızı da alıp geliyorum.
Bu arada makarnayı yaptıktan sonra tadına da bakacağız. Umarım zehirlenmeyiz. Oy.
İnşallah arkadaşlar zehirlenmeyiz. O zaman sen yeşil boyayı getir istersen. Bak tam şurada.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar ne oluyor?
<laughs> Olmadı.
Şu anda bu neymiş? Yeşil gıda boyası.
Bu gıda boyası arkadaşlar, zararsız.
Suyunun içine mi katacağız bunu?
Evet, bunu suyun içine katacağız. Yeşil yapmaya çalışacağız. Umarım olur. Olur mu sence?
Yeşil olmazsa kırmızı da var. Hani yeşil olmazsa kırmızıyı da bir şekilde deneriz.
Aynen. Aslında ikisini karıştırıp mı yapsak?
Yok, rengi çok saçma bir renk alır diye düşünüyorum. Arkadaşlar fazla uzatmadan hemen malzemelerimize geçelim.
O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, makarnayı yapmak için sıcak su ısıtıyoruz. Ne kadar temiz gördüğünüz gibi. Çok da gösterme kirliliğimizi.
Evet arkadaşlar, yeşil makarnayı çok merak ediyoruz.
Görünmesin.
Kaç?
Aslında bunun yanında yeşil domates de yapacağım. O da sürpriz olsun o zaman.
Allah Allah, nasıl olacak o?
Domates dilimleyeceğim yanına. Onu da yeşil yapacağım. Aa, ne oldu, kapandı mı? Ha, kapatmışım yanlış.
Abi T R'de ilk o zaman diyorsun.
Evet, T R'de ilk bir şey yapacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, suyumuz ısındı. Bu makarnamız. Yağımız var, tuzumuz var. Biz tencerede yapmayacağız, tavada yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben size olmazsa bir göstereyim.
Çünkü zehirlenme ihtimali çok yüksek.
Kameramız yok diye gösteremiyorum. Evet, biraz yağ katıyorum.
Evet arkadaşlar, çok az yağ katıyoruz. Ondan sonra tabii ki de olmazsa olmaz tuz. Tuzumuzu da ben çok tuzlu sevdiğim için.
Tamam.
Ondan sonra suyumuzu katacağım.
Abi ben, ben bir kaşık falan yerim ha, başka yemem.
Bir çatal demek istedin galiba.
Bu arada gofret yiyorum.
Arkadaşlar çok uzun yapmayacağız. Yani şey pardon, çok fazla yapmayacağımız için boş eder olmasın diye hafif tencerede öyle yapacağız. Mesela bunun da markasını göstermiş oldum.
Arkadaşlar bu arada videoyu burada durdurun. Nasıl tarz vlog videolar çekelim yorumlara mutlaka yazın.
Evet arkadaşlar, ocağa kattık. Burada çöpümüz gözüküyor. Bunu boş verin siz. Şimdi makarnayı kattıktan sonra boyayı katacağız.
Ama suyun içine gıda boyasını da koyacağız.
Hayır hayır hayır, şimdi değil.
Niye?
Şimdi değil, bekle, ben sana söylediğim zaman katacağız. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı katıyoruz.
Bu kadar mı yapacağım?
Evet, bu şişecek ama.
Biraz daha koy. Evet.
Şişecek bu.
Evet. Arkadaşlar çok merak ediyorum yeşil nasıl? Sence nasıl olur? Ben yemem ya.
Tadı aynı, renk farklı olacak sadece. Bence güzel olur.
Ya da yerim ya.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Bu makarna yeşil olacak mı olmayacak mı? Yorumlara bekliyorum.
Evet. Tam burada durdurun yazın. Gençler ama öne almayın videoyu. Ayıp edersiniz. Tam burada dur.
Bu arada bir şeyler duydum. Halil Örenler yorumlara cevap verip beğeniyormuş.
Evet. İnşallah. Yani çok yorum geliyor ama.
Yorumları beraber okuyoruz arkadaşlar.
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu an bu kaynıyor. Gençler şunu söyleyeyim. Siz yorum atıyorsunuz ya. Beğendim zannedin. Bir de hepsini okuyorum bu arada. Hani herkese yetişemesem de hepsini okuyorum. Onu öyle düşünün gençler.
Evet arkadaşlar, gıda boyamızı açıyoruz. Çok az miktarda. Bu nasıl?
Aa bu yeşil değil.
Bu yeşil değil. Bu yeşil değil.
Abi bu sarı çıktı ama kutusu yeşil.
Neyse dur bakacağız.
Anlam kutusu yeşil.
Dur.
Oha yeşil oldu.
Ay. Bence yeter bu kadar.
Görülüyor mu ki? Yeter de. Keşke çekseydik anlam.
Ah. Bunun içine kat. Gözüküyor ki içinde.
Şu an görünmüyor. Bakayım hele ben bir kameraya.
Görünüyor. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yeşil gözüküyor. Zaten zibir gibi bir renk, birazcık daha katalım bence.
Yok yok iyi rengi.
Ama rengi bak.
İyi bence.
Bence iyi değil. Birazcık daha dökelim.
Oğlum zehirlenmeyek, yeşil suda pişiyor ha.
Yok yok. Gıda boyası.
Dur ben vereyim. Ben katayım.
Çok az.
Arkadaşlar şuradan içinden bakın sarı görünüyor. Ve ben şöyle
Dondurmalarda kullanılıyormuş bu.
attığımda abi çok bak siyah gibi duruyor aslında, siyah değil yeşil boya.
Ha çok az ha. Tamam yeter.
Şöyle görünüyor zaten. Neyse bunun kaynaması şöyle.
Şunu alalım.
Bunun kaynamasını bekleyeceğiz.
Toz falan üstümüze değmesin, yeşil olur. Arkadaşlar kırmızı da var.
Aynı makarna kokusu geliyor arkadaşlar.
Değişen hiçbir şey yok.
Vallahi aynı makarna gibi kokuyor.
Daha kokusunu gelmemiştik ama neyse.
Suyunu kokla bak.
Ay, bunu nasıl yiyeceğiz biz?
Neyse videoyu kapatalım gençler.
Evet arkadaşlar, kaynadığında biz açarız.
Kaynadığında açarız.
Bay bay.
Arkadaşlar bu arada unuttum. Şimdi biz bu makarnayı yeşil deneyeceğiz ya.
Evet.
Tek bunu makarna olarak düşünmeyin. Elimizde pembe, kırmızı, yeşil her renk var.
Her renk var aslında.
Öyle söyleyeyim. İsim saymayayım tek tek. Bütün renk boyalar var. Tek makarna değil. Acaba ne yapabiliriz bununla?
Benim aklıma bir fikir geldi.
İstediğiniz her rengi yaparız.
Bir şey geldi aklıma.
Makarna değil, ne geldi?
Acaba bu yeşille saçımı boyayabilir miyiz?
Gıda boyasıyla günah.
Evet. Günah mı?
Günah bence.
Gıda boyası günah.
Sana saç boyası alırsak daha güzel olur.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar
Yok arkadaşlar, saçımı artık falan boyamıyorum. Bu şekil iyi.
dediğimiz gibi arkadaşlar acaba ne olabilir? Tek makarna değil de ben başka şeyler de düşünüyorum. Böyle abi ne yapalım ya? Maka- patates falan yapalım. Bir şeyler işte. Yumurta da deneyebiliriz arkadaşlar. Neyse.
Tüpün altı kapatılmış.
Görüşürüz. Arkadaşlar şu anda makarnamız kaynadı. Bu nasıl bir şey ya Handan?
Yeşil oldu ve bir sürprizimiz var. Yeşil su yapıp içeceğiz.
Abi yılan gibi durmuyor mu?
İğrenç bir şey duruyor.
Çok değişik bir şekil.
Jelibon gibi.
Abi bir şey söyleyeyim, ben bunu yiyemem.
Bu arada arkadaşlar farklı renklerle bir sürprizimiz var birkaç gün sonra.
Evet.
Belki yarın.
Hatta şu videoya güzel bir beğeni gelsin. Yarın görürsünüz zaten sürprizimizi farklı renklerle. O zaman birazdan yeme aşamasına geçelim bunun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, makarnamızı yaptık. Şimdi tadına bakacağız. Suyumuzu da yaptık. Şöyle bir su. Şöyle göstereyim. Yeşil.
Ağlamadım.
Tamam, içeceksin mi onu?
İçeceğim.
<laughs> İlk sen suyu iç bakayım.
Hayır, makarna susadınca su içeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yepyeşil. Sadece tuz, yağ, spagetti yaptık.
Tuz ve yağ var. Hadi bakalım.
Makarna gibi kokuyor ama ya dur bir tane.
Yiyeceksin yani.
Heh.
Ye. Boya kokusu falan geliyor mu? Kral. Hı?
Yok.
Tamam ye, biraz çok ye ya.
Normal makarna ama renginden dolayı bana tuhaf geliyor. Yemek istemiyorum.
Hadi ye. <laughs>
Tamam bekle.
Arkadaşlar şöyle bir S S alsanız da çok yakışıklı çıkıyoruz. Ye. Maşallah. Doydun herhalde. Ye. Ben yemeyeceğim videoda. Hani öyle konuşmuştuk.
Hayır.
Ben de mi yiyeceğim?
Hmm.
Tuzlu bu.
Ya hadi ye.
Tamam.
Normal makarna. Düzgün ye.
Gözümü kapat.
Ye hadi.
Gözümü kapat.
Hadi. Ya normal makarna ya. Hiç... Ama sonradan böyle ağza bir tat geliyor. Ee! Hani niye konuşmuyor? Makarnayı çok beğendin galiba. Hı? Ben de bir su içeyim. Su içiyorum arkadaşlar.
Midem bulandı.
İçeyim mi? İçeyim mi?
Aslında iç. Arkadaşlar kanalıma abone olmuyorsunuz, üzülüyorum ama bak bu kız video için yeşil su içiyor. Midem mi bulandı?
A few moments later.
Gel gel gel. Çok kötü oldu arkadaşlar.
Hayır. Normal su ama renginden dolayı midem bulandı.
Sudur ya. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz...
Dur ne sonuna geldik? Daha makarnayı yemedin ki. Sen de suyun tadına bak.
Yok abi yok, makarna yemeyeceğim ben daha.
Arkadaşlar böyle yapıyor. Niye böyle yapıyorsun?
Ben yemem, yedim ya bak.
Makarnadan ye birazcık. Ya bir yedi de yeşil oldu, iyi ki dili.
Arkadaşlar valla kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Videoyu beğenirseniz. Çok renk var elimizde. Şu an tam şurada o poşetin içinde renklerimiz.
Evet, poşetin içinde renkler var.
Koleksiyonda.
Ben inanıyorum ki bizim vlogları çok sevdiniz.
İstediğimiz her şeyi yapacağız.
Çünkü çok olumlu yorumlar vardı.
İleride dışarıda da videolar gelecek. Sadece evde değil arkadaşlar, bilginiz olsun.
Arkadaşlar yavaştan yavaştan ilerliyoruz. Dilim de çok kötü duruyor.
Kademe kademe.
Kademe kademe. Ay çok kötü duruyor.
Evet. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.